Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyenleri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı İstanbul ili Küçükçekmece ilçesinde yapıyoruz. Küçükçekmece nüfus olarak İstanbul'un ikinci büyük ilçesi. 31 Mart 2019 belediye seçimlerinden önce AK Partili bir belediye başkanı tarafından yönetiliyordu. 31 Mart'ta HDP'nin de destek vermesiyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı seçimi kazandı. Vatandaşlarımıza HDP deyince aklınıza ne geliyor diye soracağız. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra like atmayı unutmayın. İyi seyirler. HDP deyince aklınıza ne geliyor?
Demokrasi, insan hakları, özgürlükler. Aklıma bunlar geliyor.
HDP deyince aklınıza ne geliyor? Diğer soru.
PKK geliyor.
HDP deyince aklınıza ne geliyor?
HDP deyince milletin bunda bir suçu yok be abi. Vardır bir tane iki tane kişiyle şimdi bir partiyi de batıramazsın.
Batıramazsın.
Haliyle.
HDP deyince aklınıza ne geliyor?
Ha?
HDP deyince aklına ne geliyor? HDP.
Ha, bak sana şunu söyleyeyim. Onlar bu ülkeyi temsil etmiyorlar. Onlar
Ama 6 milyon oy veren var. 6 milyon.
Ha, 6 milyon oy.
6 milyon kişi temsil etmiyor mu?
Bir dakika, 6 milyon zaten 6 milyon insan da zaten onlardan. Yani Kürt değil bir kere onlar. Kürt değil. Kürtler...
Tamam, sonuçta bu ülkenin vatandaşı atalım mı?
Ha?
6 milyon atalım mı? Ne yapalım?
Neyi?
6 milyon kişi ne yapalım?
<laughs> Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu vatanda ben olayım devlet başkanı veya devlet, bu vatana ihanet edeni kesinlikle barındırmam burada.
Tamam. Ne yaparsın? İdam.
Ne mi? Hudut harici nereye giderlerse gitsinler.
Hudut harici, tamam. HDP deyince aklına ne geliyor?
HDP deyince benim aklıma hiçbir şey gelmiyor abi.
HDP
terörist geliyor. Terörist. Aynen var, doğru.
HDP deyince aklınıza ne geliyor?
HDP deyince adalet geliyor, hukuk geliyor, ekmek geliyor, zulma karşı direnenler geliyor.
HDP deyince aklınıza ne geliyor?
HDP deyince çocuk katili geliyor. Şehitlerimizin katili geliyor. Abdullah Öcalan geliyor yani.
Bu HDP deyince aklınıza ne geliyor?
Terörist partisi geliyor.
Tamam. HDP deyince aklınıza ne geliyor?
HDP deyince terör geliyor.
Terör geliyor. HDP deyince aklınıza ne geliyor?
HDP deyince PKK geliyor aklıma.
HDP deyince aklınıza ne geliyor?
BDP deyince aklıma ne diyor? O da bir insandır onlar da ya.
Siyasi parti geliyor. Peki abi, HDP deyince aklına ne geliyor?
HDP deyince Halklı Demokrat Partisi geliyor.
Halkların Demokratik Partisi geliyor.
Yani parti geliyor aklıma, ne gelecek abi?
HDP deyince aklınıza ne geliyor?
PKK geliyor.
PKK geliyor. HDP deyince aklına ne geliyor?
Hiçbir şey.
HDP deyince aklına ne geliyor?
HDP deyince.
Siyasi parti mi geliyor, terör mü geliyor?
Terör.
Terör geliyor. HDP deyince aklınıza ne geliyor efendim?
HDP terör örgütü ama yani HDP'ye sığınmaya gerek yok. HDP suçlu varsa Türkiye hukuk devleti değil.
Kişisel olarak çeksinler diyorsunuz.
Evet.
Tamam.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.